İyi günler arkadaşlar. Coin Bank kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kazanç videosuyla sizlerleyiz. Bugün sizlere Lunar Token nasıl kazanacağız bunlardan bahsedeceğim. Ücretsiz kazanabildiğimiz kadar kazanacağız arkadaşlar. Ee, çekim limitine ulaştığımızda şu anki değeriyle söylüyorum arkadaşlar, dört yüz altmış dolar bir kazanç sağlayacağız. Bunu nasıl sağlayacağız? Adımları teker teker sizlere göstereceğim ve daha basiti ne kadar çabuk puanlarımızı biriktirip Lunar Token'e çevirebiliriz, bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. En basit anlatımıyla Lunar Crash anlatımı sizlerle olacak arkadaşlar. Yapmamız gereken adımları sizlerle paylaşacağım. Videoma geçmeden önce arkadaşlar, kanalımıza destek amaçlı videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bildirim zillerini açarsak arkadaşlar bu tarz airdroplardan ilk haberdar olan sizler olursunuz. Şimdi yapmamız gereken ilk başta kazanacağımız Lunar Token'in değerine bakalım arkadaşlar. CoinMarketCap'te girdiğimiz arkadaşlar şu anda on üç nokta yirmi, yani on üç dolarlık bir değeri var arkadaşlar. Biz buradan ne kadar kazanacağız? Çekim limitimiz ne kadar arkadaşlar? Onlardan bahsedeceğim. Normalde arkadaşlar uygulama bizlere vermiş olduğu minimum çekim limiti otuz beş adet arkadaşlar. Bunu e, sisteme daha, e, giriş yaptığımızda sizlere bunları daha detaylı anlatacağım arkadaşlar. Şu anki değeri budur. Nere, hangi borsalarda listeli bunlara da bakacağız arkadaşlar. Şimdi OKCoin, yani buradan bu şekilde de buradan da alım satım yapabiliyoruz arkadaşlar. Buraya da çekim yapacağız arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağız? Hepsini sizlerle adım adım paylaşacağım arkadaşlar. Videomun açıklamalar kısmına bırakmış olduğum linki tıkladığınızda arkadaşlar sizleri kayıt sayfasına aktarıyor. Burada yapmamız gereken tek şey mail adresimizi yapıp next demek. Yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Sistem aşırı yoğun olduğundan dolayı bazen gecikmeler oluyor. Mail adresinizi yazıyorsunuz. Next dediğinizde orada bir şifre kutucuğu var. Mail adresinize gelen şifreyi girin arkadaşlar. İlk seferde kabul etmiyor. Bir, aynı şifreyi iki üç kere deneyin. Ve sisteme dahil olduğunuzda arkadaşlar sizin ana ekranınız bu şekilde gelmiş oluyor. Burada nasıl puanımızı arttırıp Lunar Token kazanacağız? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Burada level seviyesi var. Şimdi siz ilk dahil olduğunuzda burada sizlerin Twitter bağlan, buraya Twitter'ınızı bağlamanız gerekiyor. Nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Burada Twitter butonu çıkacak. Buradan Twitter'a bağlanıyorsunuz ve buradan artı yirmi beş puan kazanıyorsunuz. Burada portföy var. Ee, şöyle söyleyeyim. Arkadaş daveti var. Bunları yapacaksın, yapıyoruz bildiğiniz gibi. Ne kadar her arkadaş davetinizde beş puan alıyorsunuz. Her gün gece saat üçte de bunlar, yani Türkiye saatiyle gece üçte bu kazanmış olduğunuz puanlar size Lunar olarak dönüşüm sağlıyor. Bunlar tabii ki şöyle söyleyeyim, level olarak atlıyor ve ne kadar aktif olursanız, bunlardan adım adım bahsedeceğim arkadaşlar. Nasıl kazanıyoruz onlardan da bahsedeyim. Günlük girişte arkadaşlar bir puan kazanıyorsunuz. Arkadaş tavsiyenizde her bir arkadaştan beş puan. Link paylaşmak, yani YouTube, e, Twitter'ınızı bağladıktan sonra arkadaşlar burada, burada sizlere şimdi göstereceğim. Link paylaşıyorsunuz. Buradan link üretip almış olduğunuz linkleri tıklatma. Yani bunu sizlere daha da basit ve daha buradan günlük yüz kırk dokuz adet puan alabileceğiniz link clicks, yani link tıklama olayı var arkadaşlar. Bunu da bir Telegram kanalı kurdum. Orada linklerinizi paylaşıp herkes herkesin linkine tıklayarak hem siz hem karşı taraf olsun ekstra kazancınız ol-, olacak arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Bunlardan bahsediyorum arkadaşlar. Dashboard'a geldiğimizde arkadaşlar burada görmüş olduğunuz, burada tam açılmıyor. Şimdi şöyle göstereyim. No data diyor. Günlük limiti doldurduk herhalde. Ondan olması lazım. Şu şekilde arkadaşlar. Bu linke geldik. Buradan link üretme. Buraya geliyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz yere geldiğinizde bunu Twitter'da paylaşabilirsiniz. İsterseniz linki buradan kopyaladık. Bu linki videomun açıklamalar kısmına bırakmış olduğum Lunar paylaşım linki diye bırakacağım arkadaşlar. Telegram kanalıdır. Buraya linkinizi bırakıp, yani on tane link bulabiliyorsanız bir yere kopyalayın. on linkinizi birden Twitter kanalına, grubuna atıyorsunuz arkadaşlar. Orada sırasıyla herkes birbirinin linkini tıklayarak birbirlerimize bir grup kuruyoruz. Bu grupta şöyle söyleyeyim. Herkesin yüz kırk dokuz puanı olsun diye. Burada e, sistemde günlük yüz kırk dokuz puan alırsak aylık, yani ortalama söylüyorum, on günde biz bu işin üstesinden geliriz. Nasıl olacak arkadaşlar? Sistemin yoğunluğundan dolayı puanlar bölümüne gelmiyor, gelemedik. Evet. Burada link tıkladığımız zaman kazanmış olduğumuz günlük puanlarımız yüz kırkın yüz ellinin üzerinde olması lazım arkadaşlar. Buradan para çekebilmemiz için. Benim şu anda bir nokta üç yani bir nokta dört lunarım var. Buradan çekim yapabilmemiz için de arkadaşlar otuz beş lunara ihtiyacımız var. Nasıl olacak? Burada günlük o vermiş olduğum Telegram grubumuzda bu linkleri paylaşacağız.
Herkes herkesin linkine tıklaması lazım arkadaşlar. Böyle bir grup kuralım. Birbirimize yardımlaşmak amaçlı. E, elin Hintlisi yani grup kuruyor. Grubunda her türlü birbirlerine destek oluyor da biz Türkler niye birbirimize destek olmayalım? Yani bu şekilde bir grup kuralım. Ben grubu kurdum. Onun linkini videomun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Her saat saatte bir kere linkinizi bırakın arkadaşlar. Orada herkes herkesin linkini tıklayarak birbirimize destek olalım. Birbirimizin puanlarını yükseltip buradan yüksek derecede bir kazanç sağlayalım. Yapmamız gereken adımlar bunlar arkadaşlar. Şimdilik dediğim gibi buradan bir e, şey daha yapalım. Buraya geldik arkadaşlar. Bunu paylaşacağız. Nasıl paylaşacağız? Yine aynı yere geliyoruz arkadaşlar. Twitter'a tıkladığımızda Twitter'a yönlendiriyor. Orada bir paylaşım yapmamızı istiyor. Bu paylaşımı sürekli yapalım. Buradan da ekstra puanlar kazanalım arkadaşlar. İsterseniz şöyle söyleyeyim. İndirme linki link de indirebilirsiniz. Şu görmüş olduğunuz şeyi de indirebilirim. Diğer Facebook olsun, Instagram olsun, bunlarda da paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi link tıklama en puanımızı en yüksek tutan şey budur arkadaşlar. Referans dahi, bir de link tıklama. Bu link tıklama için dediğim gibi bir grup kurmuşumdur. Bu grubun içerisinde birbirimize yardımcı olalım arkadaşlar. Şöyle göstermek göstereyim arkadaşlar. Dediğim gibi bu gruba bugünden itibaren dahil olalım. Buraya linklerimizi bırakıyoruz arkadaşlar. Bırakmış oldu. Her kişi başı bir saatte bir link bıraksın ve hiçbir şey yazmasına gerek yok arkadaşlar. Sadece linkini bıraksın. Bu kadar. Birbirimizin linklerini tıklayarak biz buradan yüz kırk dokuz puanı alarak e, şöyle söyleyeyim, on gün on beş gün içerisinde de otuz beş lunarımızı alıp, yani dört yüz altmış dolarımızı alıp keyfimize bakalım. Yapacağımız tek şey bu arkadaşlar. Videomu faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki kazanç videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.